Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersle beraberiz. Dersimiz mantık. Konumuz önermelerde dağıtıcılık. Geçen haftaki dersimizde önermelere giriş yapmıştık. Önermenin tanımını yapmıştık arkadaşlar. Hatırlayalım. Önerme bir tasdik veyahut da hükmün zihin tarafından verilen bir tasdik veyahut da hükmün dil vasıtasıyla, söz vasıtasıyla ifade edilmesiydi. Önermenin unsurları ana 3 unsuru vardı arkadaşlar. Konu, yüklem ve konuyla yüklemi bir konuyla yüklem birbirine bağlayan bağ, kopula, rabıta arkadaşlar. Önermelerin nitelik ve niceliğini işlemiştik. Burasının önemli olduğunu şimdi göreceksiniz. Önermelerin nitelikleri olumluluk veya olumsuzluklarını ifade ediyordu. Yani olumlu ve olumsuz olması yüklemin onun ya önermenin niteliği anlamına geliyordu. Nicelik dediğimiz zaman arkadaşlar aklınıza gelmesi gereken şey ise önermenin konusu. Bu açıdan 3 tür vardı ama aslında ikiye dönüyordu bu. Tümel, tikel ve tekil arkadaşlar. Tekil olanlar yani bireyi, tek bir şahsı gösteren önermeler kaplamının, yüklemdeki kaplamının bütünüyle kendisine yüklenmesinden dolayı tümel olarak değerlendiriliyordu. Dolayısıyla karşımıza nicelik açısından iki tür önerme çıkıyordu. Birincisi tümel, ikincisi tikel. Şimdi bu ikili tasnifi birbirine uyguladığımız zaman dört tür önerme ortaya çıkıyordu. Hatırlayın. Yani tümel, tikel, olumlu, olumsuz, tümel, olumlu, tümel, olumsuz, tikel, olumlu, tikel, olumsuz şeklinde dört tane önermemiz oluşmuştu. Tümel olumlu A sembolüyle, tümel olumsuz E sembolüyle, tikel olumlu I, tikel olumsuz arkadaşlar O sembolüyle gösteriliyordu. Önerme çeşitleri arkadaşlar yapısı açısından, doğruluk değerleri açısından öncelikle doğruluk değeri olgusal olan yani sentetik olan a priori ve empirik gözlem, deney vasıtasıyla denetlenebilen doğruluğunu ancak bu vasıtayla bilebileceğimiz önermelerdi. Doğruluk değeri formal olarak bilinenleri ise arkadaşlar analitik diyorduk. Analitik önermeler ise arkadaşlar genelde tanım önermeleriydi veya matematiksel önermelerdi. A priori önermeler aynı şekilde yani empirik olmayan a priori önermelerde analitik önermelerdi arkadaşlar. Yapıları bakımından ise basit ve bileşik olmak üzere önermeleri ikiye ayırmıştık. Modalite açısından, kipler açısından ise basit, zorunlu ve imkan bildiren önermeler şeklinde üçlü bir bölümleme yapmıştık. Şimdi sayfa kitabımızda 119'dayız arkadaşlar. Önermelerde dağıtıcılık konusuna geldik. Evet, ben başka bir kitaptan yine özet çıkardım arkadaşlar. Buradan da yine takip edeceğiz. Evet, son olarak arkadaşlar analitik ve sentetik önermelerle ilgili diğer kitaptan aldığım notu size aktarayım. Analitik önermeler AA'dır önermeleriydi. Dediğimiz gibi tanım ifade ediyordu. Bir şeyin kendisini tekrarlamak anlamına totolojik de denebilir bunlara önermelerdi. Mesela bekar evlenmemiş kişidir önermesi bir analitik önermedir. Tanım yapmaktadır gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sentetik önermeler ise A, B'dir şeklindeydi. Mesela Nevşehir güzel bir şehirdir önermesi arkadaşlar sentetiktir ve yeni bir konuya yeni bir bilgi veya da yeni bir şey söylemektedir, eklemektedir. Yine bunu bizim söyleyebilmemiz için gözlem yapmamız ve Nevşehir'i gezip görmemiz gerekir. Önermelerde dağıtıcılık arkadaşlar. Bu konu arkadaşlar döndürme konusunda kıyasın kuralları ve kıyasın dört şekliyle ilgili işleyeceğimiz konuda geçecek. Oralarda kullanacağımız bir malzemeyi bize veriyor arkadaşlar. Evet. Önermenin konusunun niceliği arkadaşlar. Önceden beri tekrarladığımız gibi her, hiçbiri, bazı şeklinde ifade ediliyordu. Yüklemde ise arkadaşlar tümellik ve tikellik arkadaşlar onun dır veya da değildir ile ifade ediliyordu. Yani olumlu veya olumsuzluğuyla biz yüklemde bunu sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dağıtıcılıktan kasıt şu. Öncelikle onu izah etmeye çalışayım. Konuyla yüklem arasındaki bu iki kavram arasındaki kaplam işlem ilişkisi daha çok kaplam ve kapsayıcılık ilişkisiyle alakalı. Eğer konuda olan yükleme, yüklemde olan konuya bütün fertleriyle, bütün kapsamıyla, bütün kaplamıyla beraber, kapsayıcılığıyla beraber eğer yükleniyorsa bu dağıtılmış oluyor. Tekrar söylüyorum. Eğer konuyla yükleme arasındaki irtibat, bağlantı, birbirine yükleme olayı Bütün fertleriyle, bütün kapsayıcılığıyla, bütün kaplamıyla eğer alınıyorsa bu durumda dağıtılma gerçekleşmiş oluyor. Eğer bütünüyle değil de bir kısmıyla, bazısıyla işte veya da hepsi değil de tikel olarak yapılıyorsa bu arkadaşlar, bu durumda dağıtılmamış oluyor. Burada sayı azlık çokluk önemli değil arkadaşlar. Bahsettiğimiz gibi kapsayıcının kaplamının hepsinin ifade ediliyor olması. Evet. Örneğin arkadaşlar bütün serçeler kuştur önermesini ele alalım. Bütün serçeler dediğimiz zaman serçe türü içerisine giren bütün bireyleri, bütün fertleri, o kümeye ait bütün elemanları ifade etmiş oluyoruz. Ama kuştur dediğimiz zaman arkadaşlar, kuştur ise olumsuz olmadığı için tikel oluyor. Dolayısıyla bütün kuşlar serçe olmaya, serçeliğe yüklenmemiş oluyor. Çünkü bütün serçeler kuştur ama bütün kuşlar serçe değildir. Şu halde konumuz, yani bütün serçeler denildiği zaman konumuz dağıtılmış oluyor ama kuştur dediğimiz zaman dağıtılmamış oluyor. Gördüğünüz gibi bütün kuşlar bu önermede işin içine dahil olmadı. Eğer dahil olmuş olsaydı şöyle dememiz gerekirdi. Bütün serçeler kuş değildir dememiz gerekirdi. Yani bütün kuşlar, bütün serçeler kuştur ama bütün kuşlar serçe değildir arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar ortaya çıkışında belirttiği sıfatın tüm üye ve fertlerini kapsayan terim dağıtılmış terimdir. Diğer kitap böyle tanımlamış. Ortaya çıkışında belirttiği sınıfın tüm üye ve fertlerini kaplayan terim dağıtılmış terimdir. Dağıtılmamış da sınıfın bazı fertlerini gösterir. Konu şu iki mantık aksiyomuna dayanır arkadaşlar. Aslında söyledim ama tekrarlayalım. Burası önemli. Olumlu önermelerde yüklem daima tikeldir. Evet. Altını çizelim. Olumlu önermelerde yüklem daima tikeldir. A ve I zaten 4 önerme görmüştük. A ve I yani her insan ölümlüdür. Bazı insanlar ölümlüdür şeklindeki bu durla, dırla, tırla biten Türkçe'de arkadaşlar. Bunların yüklemde arkadaşlar tikel oluyor.
Evet, her insan ölümlüdür'ü inceliyor hoca. Her insan konu tümel, ölümlüdür arkadaşlar. Tikel gördüğünüz gibi. 2. Olumsuz önermelerde yüklem tümeldir arkadaşlar. Evet. Değildir kopulasıyla, bağıyla biten bütün önermeler tümeldir. Yükleme açısından tümeldir arkadaşlar. Hiçbir insan sürüngen değildir. E önermesinde hiçbir insan konusu ve sürüngen değildir yüklemi gördüğünüz gibi arkadaşlar ikisi de tümeldir. Zaten burada hiçbir var. Hiçbir gördüğünüz gibi bu şey edat belgisi sıfatı mı oluyor? Zamiri, evet zamiri bütünü kapsıyor arkadaşlar. Değildir deyince de arkadaşlar sürüngenliğin bütün çeşitleri, bütün kapsamı işin içine katılmış oluyor. Hoca dır ile bitenler dağıtılmamış, değildir ile bitenler dağıtılmıştır şeklinde özetliyor arkadaşlar. A yani tümel olumluya baktığımız zaman arkadaşlar tümel olumlu. Tümel kısmı konu evet dağıtılmış. Olumlu olduğu için dağıtılmamış. E'ye bakalım. Bu tümel olumsuzdu. Tümel olduğu için konu dağıtılmış. Olumsuz olduğu için o da dağıtılmış. I'ya bakalım. Tikel olumluydu. Zaten tikel. Dolayısıyla dağıtılmamış. Olumlu olduğu için sonu da o da dağıtılmamış. Yani I dağıtılmamış, dağıtılmamış oluyor. Tikel olumsuza bakalım. Tikel olumsuz. Konu tikel olduğu için dağıtılmamış ama yüklem olumsuz olduğu için dağıtılmıştır arkadaşlar. Evet, bu özetten böyle gittikten sonra burada da kısaca bakalım arkadaşlar. Evet. Tümel olumlu terimlerden biri diğerini tam olarak kapsıyorsa kapsanan terim kapsayana göre tam olarak dağıtılmıştır. Mesela bütün serçeler kuştur önermesinde serçe öznesi kuş yüklemine tam olarak dağıtılmamıştır. Evet. Burada arkadaşlar şunu vurguluyor hocam. Diyor ki sentetik önermeler, özellikle arkadaşlar sentetik önermeler tam bir dağıtılma yoktur sentetik önermelerde ama analitik önermeler arasında yüklemle konuyla yüklem arasında bir dağıtılma söz konusudur diyor. Tümel olumsuz arkadaşlar aynı şekilde bu tür önermelerde özne ve yüklem birbirine göre tam olarak dağıtılmıştır. Tikel olumluyu anlattık arkadaşlar. Evet. Önermelerde dağıtıcılık konusunda yukarıdaki dört formun dışında bir de öznesi özel tekil isim olan önermeler söz konusudur. Mesela Ahmet Zeki'dir. Arkadaşlar burada da Biz bu önermeyi geçen iki derslerimizde de söylemiştik. Tümel olarak almak durumundayız. Çünkü zekilikle Ahmet arasında kaplam ve kapsayıcılık açısından bir örtüşme ve tamlık söz konusudur arkadaşlar. Evet. Önermeler arası ilişkilere geldik arkadaşlar. Şimdi bugünkü dersimizde önermeler arası ilişkilerden sonra döndürme konumuz var. Düz döndürme ve ters döndürme ile beraber bu haftaki dersimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Önermeler arası ilişkiler arkadaşlar. Bu konu İslam mantıkçıları tarafından önermeler konusu içerisinde incelenmiştir. Batı mantıkçılar ise bunu akıl yürütme konusu içerisinde incelemiştir arkadaşlar. Akıl yürütme. Önerme arası ilişki onlara göre iki önerme arasındaki dolaysız akıl yürütmeyi ifade etmektedir. İslam mantıkçılar ise önermeler konusuna aldığı için konuyu biz de önermeler arasında görüyoruz arkadaşlar. Dört çeşit önermeler arasında dört çeşit ilişki var arkadaşlar. Şu meşhur arkadaşlar kitabımızda da mevcut. Şöyle gösterelim. Evet. Burada gördüğünüz zarf diyelim biz. Bu kare diye geçiyor arkadaşlar. Hani mektup zarfına benziyor. Liseden derslerinizde de hatırlarsınız zaten bu kareyi. Dolayısıyla bu kare üzerinden biz sembolize ediyoruz konuyu, anlatıyoruz. Karşıtlık ilişkisi, alt karşıtlık, altık ve çelişiklik ilişkisi var arkadaşlar önermeler arasında. Karşıt olma ilişkisi, konu ile yükleme aynı olan iki tümel önerme, konu ile yükleme aynı olan. Arkadaşlar öncelikle konu ile yüklemin aynı olması çok önemli. Yani konu ve yüklem farklılaştığı zaman biz artık önerme farklılaştığı için arasındaki ilişkiden bahsedemiyoruz. Dolayısıyla konu ve yüklemin değişmemesi gerekiyor. Bu durumda arkadaşlar bahsettiğimiz ilişkiler ortaya çıkıyor. Konu ve yükleme aynı olan iki tümel. İki tümel olduğuna göre arkadaşlar bunlar A ve E önermeler olacaktır. Nitelik bakımından farklı ise diyor. İşte zaten bu ikisi arasında niteliksel fark var. Yani ikisi de konu açısından tümel ama nitelik açısından yani olumluluk ve olumsuzluk açısından farklı. Dolayısıyla arkadaşlar A ve E önermeler arasında ilişki açısından karşıtlık ilişkisi söz konusu.
Evet, tekrar okuyorum. Konu ile yüklemi aynı olan iki tümel önerme nitelik bakımından farklı iseler bunlara karşıt önermeler denir. Konu ile yüklemi aynı olan iki tümel önerme nitelik bakımından, yani yüklemlerinin olumlu ve olumsuz olması açısından farklı ise, yani biri A diğeri E ise o zaman bu iki önerme çeşidi arasında karşıtlık ilişkisi vardır. Örnek, bütün insanlar ölümlüdür, hiçbir insan ölümlü değildir. Değerli arkadaşlar, bu iki önerme arasındaki doğruluk ve yanlışlık bağlamındaki tasnif şöyle. Eğer bu önermelerden biri doğru ise diğeri muhakkak yanlıştır. Biri yanlış ise arkadaşlar diğeri yanlış da olabilir, doğru da olabilir. Yani biri doğru ise diğer yanlış. İkisi birden de yanlış olabilir. Ancak ikisi birden doğru olamaz. Evet, tekrarlayalım. İkisi birden doğru olamaz. İkisi birden yanlış olabilir. Biri doğru ise diğeri yanlış olabilir arkadaşlar. Evet. Alt karşıt arkadaşlar yine burada karşı olma karemizde arkadaşlar. Alt kısma alt karşı diyoruz. Alt karşıtlık arkadaşlar. Altta hatırlayın. Bu zaten kareyi önceden vermiştik. I ve O önermeleri var. Dolayısıyla I ve O önermesi arasında gerçekleşen ilişkiyi konuşuyoruz. Konu ve yükleme aynı olan, konu ve yükleme aynı olan iki tikel önerme arasında nitelik bakımından, yani olumluluk ve olumsuzluk bakımından farklı ise bu durumda alt karşıtlık ilişkisi söz konusudur. Bazı insanlar zengindir. Bazı insanlar zengin değildir arkadaşlar. Evet. İkisi birden doğru olabilir diyor. İkisi birden yanlış olamaz. Evet arkadaşlar. İkisi birden doğru olabilir ama ikisi birden yanlış olamaz. Mesela bazı öğrenciler başarılıdır. Bazı öğrenciler başarılı değildir. İkisi beraber doğrudur arkadaşlar. Ama bazı insanlar ölümlüdür. Bazı insanlar ölümlü değildir. Biri doğru, biri yanlış arkadaşlar. Yani ikisi beraber yanlış olmuyor. Evet. Bu kitapta nasıl geçmiş? Alt karşıt önermeler beraberce doğru olabilirler. Fakat beraberce yanlış olamazlar. Yine yanlış tikel önermenin alt karşıtı doğru, doğru tikel önermenin alt karşıtı doğru veya yanlış olabilir diyor arkadaşlar.
Evet. Altık ilişkisine geldik arkadaşlar. Altık da yine gördüğünüz gibi karşı olma karemizde E ile O, A ile I arasında. Evet, nasıl anlatmış hocamız? Konu ve yüklemi aynı olan iki önerme yalnız nicelik bakımından farklı olup da nitelik bakımından aynı olursa birbirine altıktır. Bu sefer arkadaşlar nitelik açısından bir değişiklik yok. Aralarında nicelik açısından farklılık var. A ve I önermeleri biliyorsunuz olumlu. Dolayısıyla nitelikleri aynı, nicelikleri farklı. A önermesi tümel, I önermesi tikel. Evet. Bu kitapta arkadaşlar bütün insanlar akıllıdır, bazı insanlar akıllıdır. Hiçbir insan akıllı değildir, bazı insanlar akıllı değildir. Bu diğerinde ise bütün kitaplar yararlıdır, bazı kitaplar yararlıdır. Bazı insanlar ölümsüzdür, bütün insanlar ölümsüzdür. Bazı insanlar öğretmen değildir, hiçbir insan öğretmen değildir. Bu durumda arkadaşlar şu üç ilişki ortaya çıkıyor. Doğru doğru olabiliyor, her ikisi de doğru olabiliyor. Her ikisi de yanlış olabiliyor. Biri doğru, biri yanlış olabiliyor arkadaşlar. Yine buraya bakalım. Altık önermelerin ilişkilerinde tümel olan doğru ise bunun altı da mutlaka doğrudur. Fakat tümel yanlış ise onun altı olan tikel önerme belirsizdir diyor. Yani bazen doğru bazen yanlış olabilir diyor. Öte yandan altık durumunda bulunan tikel önermeler doğruysa bunların tümeli doğru veya yanlış olabilir. Keza tikeller yanlışsa onların altıkları olan tümeller de yanlıştır diyor. Evet. Dördüncüsü arkadaşlar çelişik önermeler. Çelişik önermeler konu ve yüklemleri aynı olan iki önerme hem nitelik hem de nicelik bakımından birbirlerinden farklı iseler bu önermeler çelişiktir. Yine bu tablomuzda A ile O şöyle gösterelim. A ile O, E ile I arkadaşlar çelişiktir. Zaten elinizdeki kitaplarda da bu çelişki karesi, karşı olma karesi var arkadaşlar. Aristoteles karesi, karşıtlık karesi kitapta da mevcut arkadaşlar. Çelişik önermeler konu ve yüklemleri aynı olan iki önerme hem nitelik hem de nicelik bakımından birbirinden farklı iseler bu önermeler çelişiktir. A, O ile E de I ile.
Bütün insanlar ölümlüdür. Doğru. Bazı insanlar ölümlü değildir. Yanlış. Hiçbir kuş dört ayaklı değildir. Doğru. Bazı kuşlar dört ayaklıdır. Yanlış. Bazı kitaplar hikaye değildir. Doğru. O önermesi arkadaşlar. Bunun çelişiği neydi? A idi. Mesela E önermesi. Çelişiği I. Hemen çaprazındaki önerme aklımıza gelecek arkadaşlar. Hiçbir şehir, bazı şehirler kalabalıktır. I. Hiçbir şehir kalabalık değildir. Yani tikel olumlu, tümel olumsuz. Tümel olumlu, tikel olumsuz. Arkadaşlar ikisi birden doğru ve yanlış olamaz bunların. Biri doğru ise diğeri muhakkak yanlıştır. Evet, ders kitabında ben göremiyorum ama diğer kitabımızda var. Belki yeni baskısında var mı yok mu bilmiyorum. Diğer kitap 8 tane şart koşuyor arkadaşlar. Bizim bu önermeler arasındaki ilişkileri tartışabilmemiz için bu önermelerin şu 8 özelliğe sahip olması gerekir. Bilgimiz olsun diye aktarıyorum bunu. Birincisi konusunun, ikincisi yükleminin aynı olması lazım. Zaten tanımları yaparken hep böyle okudum veya anlattık. Konu ve yüklemleri aynı olan diye girdik hep. Konu ve yüklemleri aynı. Konu ve yüklem aynı olmalı. Zaman aynı olmalı. Mekan aynı olmalı. İzafiyet, şart, fiil, kuvve ve tümel ve tikellikte arkadaşlar aynı olması gerekir. Evet. Küçük bir aradan sonra diğer derste buluşmak umuduyla görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.